Oğlum. Şş, oğlum gel bakayım. Oha. Dur oğlum. Gel oğlum bakayım buraya. Oha. Vaa! Oha. Gel oğlum buraya ya, sınıfa.
Hayır.
Sınıfa oğlum gel.
Burada. Burada kapı.
Sınıfa gir. Bak sen, seni disipline yollarım.
Ben öğretmenim.
Şimdi sana ya bu tahtayı niye kaldırmışlar? Tahta yapalım hemen, değil mi?
Evet.
Çocuğum yeşil yün. Kıracağız, mecburuz çocuğum burasını. Kıralım şöyle. Aa, aa. Oha hemen kırıldı çocuğum, değil mi?
Hı hı.
Ne? Şimdi sana kolay soru soruyorum. Bir kere bir.
Bir.
Aferin, nasıl bildin bakayım? İki. Ee, bakayım başka var mı? Bakayım. Bir kere bin. Bir kere bin.
Bin.
Adamsın. Bir dakika. Bir daha bakayım, biraz bakayım. Ee, bakıyorum çocuğum. Ne oluyor lan?
Adana, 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 merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçın son ses. Bugün vallahi hadi bu ciğaramı sen.
Ev ev evet çocuğum, zil çaldı. Dışarı çıkabilirsin. Zil çaldı. Yaşasın. Hadi hadi koş bakayım.
Yaşasın.
Zil çaldı.
Yaşasın yaptı. Oh, olamaz. Bu tavuk burada yumurta yapmıştı.
Ben de şurada bir açayım. Şöyle. Oh. Ben bir öğretmenler odasına gideyim şöyle. Olamaz. Kaldırılmış. Kaldırılmış olamaz. Hayır. Motherfucker.
Vuracağız, kıracağız, bu maçı da alacağız.
Ne oluyor ya?
Adana, Adana, Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses.
Evet, evet çocuğum, zil çaldı, hadi içeri bakalım. Hadi içeri çocuğum. Hadi içeri.
Canavar yürüyor.
Ya gel çocuğum içeri. Oğlum gel içeri ya.
Ben, ben senden önce derdim.
Şimdilik bu dersimiz beden olmazsın. Şimdi sana bir şeyler. Al bakayım şu kitabı. Çocuğum. Bir dakika bulabilirsem. Aynen bu. Hemen şöyle bulabilirsem sana da. Ha. Al al çocuğum, attım. Sen sen bak sana test attım.
Oo, çok güzel.
Onların hepsini çöz. Ben ben şu arkadaşları çağırayım. Gelin bakayım. Al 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 al. Bu testleri çözün sonra bana getirin.
Oo, burada öğretmenim burada ne yazıyor?
Ha?
Burada.
Ali ne zaman gelecek diyor. O soru.
Ali ne zaman değecek?
Çocuğum lan. Al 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 bakayım al.
Oh, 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 oh.
Adam ol. Dayak ye.
Top yani Topyan her zaman bildiği şey vardır.
Heh. Tamam. Ver ver. Ver.
O ne zaman değerdi?
Ya bakın topluyorum sınavları.
Woo!
Bitirdin mi oğlum?
Evet.
At bakayım.
Ay.
Tamam. Bu Ali Ali beş. Yiğit yüz.
Vay vay.
Delirme, sana sıfır atarım. Hmm. Mert bir. Ahmet doksan beş.
Nasıl?
Hmm, bir soru yanlış yapmış yani. Hmm. Kızıl on. Ay kız Kızıltaşı elli beş. Tamam arkadaşlar. Birazdan zil çalacak. Ee, değil mi çocuklar?
Asıl mesele çakallarla vuracağız, kıracağız bu maçı da.
Ne oluyor lan?
Adana, Adana, Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses. Bugün vallahi hadi bu ciğaramız enfes. Boş kapı.
Evet hadi zil çaldı ya. Hep Adana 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 merkez söylüyorlar ya. Ben biraz sigara içeyim.
Yoo!
Şurada nerede?
Öğretmenim, şuraya çatıya çıkıyorum.
Lan çocuğum.
Wow.
Al bakayım.
Allah.
Gel bakayım buraya. Sana bir vurayım. Pot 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 pot. Nereye gittin lan? Oha! Bak oğlum.
Bak.
Oğlum bir dur. Bak ok atarım oğlum. Ok atayım mı? He? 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 Kafanı kafana atarım. Oğlum ya sigara içilmedin ya. Diye my god.
Vuracağız, kıracağız.
Ağzım çaldı.
Adana, Adana, Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses. Bugün vallahi hadi bu ciğaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan sen.
Hadi çocuğum zil çaldı. Çok geç kalıyorsun. Kapı nerede? Heh. Nerede kaldı şu ya?
Öğretmenim.
Geç kaldın. Ne yaptın lan? Seni beden yapıyorum. Çıkabilirsin dışarı.
Hayır hayır.
Bedensin. Dersimiz beden hadi. Ben de şurada bir yaz yatayım. Oh uykum.
Woo!
Piş.
Woo!
Oh piş.
Kalk!
Ne oluyor lan? Fuck you.
Öğretmenim ben buraya çıkma.
Gel oğlum bak seni döverim.
Allah! Allah!
Af.
Bu senin kafana zombi pisliği. Oh my god.
Oh my god.
Puh. Ya gel işte içeri girek. Neredesin?
Oh.
Vay vay vay. Vay Allah'ım. Ne oluyor ay?
Adana, Adana, Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses. Bugün vallahi hadi bu ciğaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes. Adana merkez
Adını.
patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses. Bugün
Of hadi gel sınıfa. Lan yok teneffüs ya. Hmm, şurada biraz kestireceğim. Yok kestirmiyorum. Sonra gelir beni gebertir. Bu tipsiz zombi kim ya? Şş, oğlum buraya gelsene bir.
Uuu, yapacağım.
Şş, oğlum bak gel bir buraya. Ben de yakayım.
Timo.
Ya. Oh.
Ne yapıyorsun?
Hmm.
Ya.
Zil çalmadı hala.
Abim benim koyuyor.
Şunu biraz geberteyim ya. Ne oldu oğlum lan? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu lan gözüne? Ne oldu lan?
Ha, biz kötü moddayız.
Oh.
Oha çok büyük.
Oh.